Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Aracımız iki bin on üç model, yeni kasa sembol, turbo toç paket. Şimdi bu sembollerde genelde karşılaşılan kronik bir sorun var. Ee, bir de bu Clio'larda aynı genelde karşılaşılan sorunlar var. Klape motoru dişli arızası. Klape motoru dediğimiz bu e, havayı işte bu kısımdan, üst kısımdan ve ayak altından şu şekilde göstereyim. Dağıtılmasını sağlayan şöyle ufak bir küçük plastik motor. İçerisinde duvar saatlerinin e, arkasındaki dişlerin birbirine sürtmesiyle çalışan bir mantık var. Yani Renault böyle bir şey yapmış. Çok da sağlıklı bir şey değil. Üzerinden çıkan e, dişli, dişli de çok yani e, yumuşaktı. Yumuşak olduğu için yani çok bir zaten işlevini görmüyordu. Şimdi şu şekilde size göstereyim. Bu alttan yaptım ben. İsteyen arkadaşlar torpido kapağını sökerek de yapabilir. Daha rahat çalışabilir ama o da biraz uğraştırıyor. Ben açıkçası çok uğraşmak istemedim. Şu şekilde size göstereyim. Ayrıca e, bir tane tutan anahtar var. O anahtar içinde şu torklardan olması lazım. Şu şekilde göstereyim. Galiba şuydu. Bu ya da daha incesi olması lazım. İkisinden birisiyle sökülüyor zaten. Şu şekilde göstereyim size. Yani bazı arkadaşlar video falan çekmiş ama çok açıklayıcı olmamış. Evet arkadaşlar. Şimdi burada iki tane motor var. Birisi solda, birisi sağda. Soldaki motor sıcak soğuk havasını ayarlıyor. Sağdaki motorumuz da araç içerisindeki havayı dağıtıyor. Ayak altına, yüze ve üst cam kısmına veriyor. Şu gösterdiğimiz şu. Yani sökmemiz gereken parça şu. Şimdi size öncelikle işlem adımlarından bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar şu gördüğünüz torku söküyoruz. Sadece bunu söküyoruz. Ondan sonra üzerinde bulunan şöyle bir sigortası var. Şu şurasında ufak bir tornavidayla bastırdığın zaman tık çıkıyor zaten bu. Bu çıktıktan sonra klape motoru, bu vida ve sigorta çıktıktan sonra klape motorumuz boşa düşüyor. Şu şekilde göstereyim size. Ee, klape motorumuz boşa düştükten sonra şu parça tutuyor.
Şu parçadan da Klape motorumuz bu bunun içerisine geçmeli arkadaşlar. Bu biraz zor çıkıyor. Yani biraz uğraştırıyor şu parça Klape motorundan biraz zor çıkıyor. Şu arada bir tık dişli var. Siz benim söylediklerimi şu şekilde yapın. Bunu sökmeyin, bunu da sökmeyin. Öncelikle şu parçayı, şu üstten gelen dağıtan parçayı buradan Klape motorundan ayırın. Bu parçayı ayırdıktan sonra Klape motoru burada tek başına kalacak. Klape motorunun da ayrıyeten burada şu düzenekte geçtiği yuvarlak bir yer var böyle. İçine oturuyor, tık çeviriyorsunuz, yerine oturuyor. Demek istediğimi sökünce anlarsınız. Ondan sonra bu vidayı sökersiniz, sigortayı sökersiniz, motoru çeker alırsınız. Motoru söktükten sonra da motorun üzerinde böyle şu kenardaki gibi böyle geçmeler var. Tornavidayla hafif üstüne bastırdığınız zaman tık atıyor. Aslında o da böyle buradan gözüküyor birazcık. Bakın şuralar var ya. Şuralar demek istedim. Şuralar geçmeli zaten. Plastikler birbirine geçiyor. Mesela hafif şöyle bastırıyorsunuz. Şöyle göstereyim size tornavidayla. Şöyle mesela bunu söktükten sonra basayım. Şurada. Hafif şöyle bastırıyorsunuz. Tık, bu yerinden çıkıyor. Yerinden çıktıktan sonra üzerinde üç tane e, dişli var. O dişlilerden e, arızalı olanı yerinden çıkarıyorsunuz. Yerine yenisini takıp kapağı kapatıyorsunuz. Ondan sonra geri buraya geldikten sonra şu arkadaşı takması çok zor. Beni bayağı uğraştırdı. Ee, onu da şu şekilde yapabilirsiniz. Eğer Klape motorunu e, burada hepsini takıp hepsini burada takıp sadece yerine monte etmesi kalırsa sizi fazla uğraştırmıyor. Ben öyle yaptım. Ama önce Klape motorunu oturtup da bunları üzerine geçirmeye çalıştığınız zaman bayağı bir zor oluyor. Bir de motorun e, karşılaması lazım birbirini. Şöyle bir mantık yapmışlar. Şöyle bir gülen yüz işareti var. Ee, bunun böyle şu içerisindeki kare boşluk var. O kare boşluk onun içine girdiği zaman tık diye oturuyor. E, fakat o kare boşluğun oraya gelmesi için dişlinin biraz dönmesi lazım. Onun için motoru biraz çalıştırmanız lazım. Dişli karşıladığı zaman arabayı stop edeceksiniz. Hemen takacaksınız yerine. Oturtacaksınız. Zaten bir tane vida tutuyor. Geri kalan söktüğünüz zaman çıkıyor. Yani biraz uğraştırıyor. Benim bir iki üç günümü aldı ama hallettim. Birkaç yere gittim. Yapamadılar maalesef. Uğraşamayız dediler. Göğüs sökülecek dediler. Bayağı bir iş çıkardılar. Ben kendim yaptım. İşte yüz yetmiş T L'ye o parçayı aldım. Hallettim. Bu şekilde arkadaşlar, e, yapmak isteyen olursa eğer e, bana buradan ulaşabilirsiniz. Instagram adresi üzerinden telefon numarasıyla da ulaşabilirsiniz. Telefon numaramı veririm, yardımcı olurum. Sorun bitti, çözüldü. İşte biraz uğraştırıyor fakat elinizin yatkın olması lazım. Geri kalan yerler sigorta zaten. Şu sigortasını takıyoruz. Vidasını yerine takıyoruz, oturtuyoruz. Bitiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Herkese iyi günler.